Kıymetli dostlarım, herkese merhaba. Umarım sağlığınız, keyfiniz yerindedir. Sizlere saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Bu videomuzda Personel Genel Müdürlüğü tarafından yayınlanan 3605 Sözleşmeli Zabıt Katibi uygulama sınav metinleri hakkında konuşmuş olacağız arkadaşlar. Tabii bu metinler arkadaşlar tüm Türkiye için geçerli. Hani benim adliyemde hala duyuru gelmedi. Acaba farklı duyuru gelecek mi yoksa ben bu metinlere çalışmalı mıyım gibi sorular geliyor. Evet arkadaşlar, sizler buradaki metinlere çalışmış olabileceksiniz. Hani adliyeniz ayrıyetten duyurabilir, ayrıyeten yayınlayabilir ama hepsi bu şekilde olacak. Toplamda 70 metin yer alıyor arkadaşlar. Bu 70 metin bence sayısı çok yüksek değil. Bazen 100 metini de geçtiği olmuştu çünkü. 70 metin oldukça iyi. Sizler her 70 metine de zaman ayırmaya çalışın arkadaşlar. Hani ne kadar çok çalışırsanız, ne kadar çok zaman ayırırsanız metinlere emin olun çok daha iyi olacaktır. Hani 2 veya 3 defa değil de 5 defa, 6 defa çalışırsanız her metin üzerinde çok güzel yerlere gelmiş olabileceksiniz. Hani bütün metinlere hakim olabileceksiniz sevgili arkadaşlarım. Hani bazısı ilk 20 metine çok çalışıyor. Belki ilk 20 metin çıkar, ben diğerlerine zaman ayırmayayım diyorlar. Ama arkadaşlar hangi metinin size denk geleceği belli olmayacağı için sizler her 70 metine de çalışmış olun sevgili arkadaşlarım. Mesela burada zaten bütün uyarıları hepsini yazmış burada arkadaşlar. Sizler okursunuz. Hepsini tek tek okursam çok fazla zamanınızı almış olurum. Benim tavsiyem şudur yine sizlere. Ne kadar çok zaman ayırırsanız, ne kadar çok çalışma yürütürseniz bu 70 metin arasında emin olun sizler için çok daha iyi olacaktır. Yine duyurular ve önemli bilgiler aldıkça kanalımıza yer vermeye çalışmış olacağım. Daha sonraki süreçte sözlü mülakat çalışmalarımız olacak arkadaşlar. İnfaz koruma memurları boy kilo ölçümüne girsin. Koruma güvenlik görevlisi boy kilo ölçümüne girsin. Zabıt katipliği klavye uygulama sınavlarına girsin. Daha sonraki süreçte sözlü mülakat çalışmamız olacak arkadaşlar. Çok güzel bir çalışma yürütmeye çalışacağız. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak mülakat çalışmalarımızdan, bilgilerden haberdar kalmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.